Merhaba sevgili Demirelli İnşaat ve Emlak izleyicilerimiz. Bundan yaklaşık beş gün önce geçen hafta çarşamba günü çatı işlemimize başlamıştık. Balıkesir ili Manyas ilçesi Maltepe Mahallesi merkez ilçe merkezinde burada seksen yedi metrekare iki artı birden oluşan bir müstakil bahçeli e, ev projemizle sizlerle birlikte olmuştuk arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çatımızın kiremitlerini dizdik. Mahyaları koyuluyor şu anda. Bacası yapılıyor arkadaşlar. Bir taraftan da ustamız duvarlara bugün itibariyle örmeye başladı arkadaşlar. Şöyle bir içeri geçelim bakalım. Ustamız ne yapıyor? Hep birlikte görelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kolay gelsin. Ersin Usta, şu andaki inşaatımızın durumuyla ilgili senden biraz bilgi alalım. Ne durumdayız, ne yaptık, ne yapacağız ve bundan sonrası için programımız ne? Bir senden kısaca alalım.
Şu an
Bir dakika.
şu an çatımız bitti.
Çatı bitti.
Ee, iç duvar bölmeleri ve dış.
Şimdi çatı bitti ama hemen çatı bitti diye geçmeyelim. Çatımızda ne işlem yaptık? Önce sıralası, sıralaması söyleyelim yani. Çatıdaki ne işlemler yaptık?
Önce ağaç iskelesini, ondan sonra e, döşemesini, kiremit altı korumasını, ondan sonra
Tamam. Kiremit altı koruması derken ne, ne yaptık yani kiremit altı koruması?
zipti kağıdı.
Zipli kağıt. Ne işe yarıyor bu zipli kağıt?
Zipti kağıdı nem rutubete karşı iyi, artı ufak olasılık kiremit kırıntılarından sızan sular önlemek amacıyla kullanılır.
Ha, ondan sonra kiremit altı korumadan sonra
Onun üstüne derelere ve derelere kumlu membranımızı kullandık.
kumlu membran derken
Ee, kumlu membran sızdırmaz, derelerde kullanılır.
ha.
Akıntı, herhangi yarın gibi bir problem yaşamamak adına.
Onu şimdi kiremit altına kullandığımız malzemeyle derelere kullandığımız malzeme aynı mı? Onu da bir ha.
Hayır, farklı.
Hangisi daha iyi, hangisi nerede kullanılır? Onu da söyleyelim.
Şimdi e, kumlu membran derelere kullanılır.
Tamam.
E, kiremit altı dediğimiz e, membranlarsa kiremitlerin altında kullanılır.
Ha, bu kumlu membran daha sert bir malzeme oluyor arkadaşlar.
Evet.
O yüzden kumlu membranın daha uzun vadeli, daha uzun vadeli ömrü olduğu için onu derelerde kullanıyoruz.
Kiremit döşemede sıkıntı yaşayacağımız için oraya yerleştiriyoruz.
Kiremit altını korumadan sonra kiremitimizi dizdik, bacalarımızı yaptık.
Evet.
Yukarıda bitti. Şimdi aşağıda ne aşağıda ne yapıyoruz şimdi burada?
Alçıpan işimizi yaptık, aşağı indik. Şimdi e, betonarme işimiz bittikten sonra şu an duvar işlemindeyiz.
Tamam. Şu an
Allah nasip ederse iki gün içerisinde komple tuğla işimiz bitecek.
tuğlayı bitireceğiz diyorsun. Maşallah sana hiç dayanmıyor.
Kaba inşaat olarak teslim olacak.
Evet arkadaşlar, Ersin ustamızın söylediklerini duydunuz. Biz Demirelli İnşaat olarak temelden çatıya her türlü işleri yapıyoruz değil mi biz? Tadilattır. Ha Ersin?
Evet. Tepeden tırnağa anahtar teslim, her türlü hizmeti kalite güvencesi altında yapıyoruz.
Tamam. Evet arkadaşlar, Demirelli İnşaat olarak temelden çatıya her türlü inşaat işlerinizde kaba ince fark etmiyor arkadaşlar. Atıyorum kaba inşaatını yapmış, yapmışsınızdır daha önceden. İncesini yapmak istiyorsunuzdur. E, sıvı ekiplerimiz gelir. İncesini de sizlere yaparlar. Ama eski bir eviniz var, tadilat yaptırmak istiyorsunuz.
Tadilat işlerinize de her daim hizmet vermekteyiz arkadaşlar. Balıkesir ili Gönen ilçe merkezinde e, ofisimiz arkadaşlar. Ama Balıkesir bölgesinde ve tüm ilçelerinde Çanakkale, Ayvalık ve İzmir bölgesinde inşaatlarımız devam etmekte. Sizin de boş bir arsanız var. Naim Bey ve Hilal Hanım geldiler. Dediler ki Manyas Maltepe Mahallesi'nde bir arsa aldık. Biz buraya iki artı bir ev yapmak istiyoruz dediler. Biz de onların yapmış olduğumuz projeleri gösterdik. Oradan bir proje beğendiler. Biz de oradan onlara bir e, proje tasarlayarak bir ev inşaatı başladık burada arkadaşlar. Sizin de böyle bir hayaliniz varsa, siz de böyle bir inşaat yapmak istiyorsanız sıfır beş otuz dokuz yedi yüz seksen üç altmış sekiz çift sıfır numaralı telefonlardan bizlere her daim ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Temelden çatıya her türlü inşaat işlerinize biz Demirelli Emlak olarak kaba ince hiç fark etmez anahtar teslim inşaat işlerinize her daim hizmet vermekteyiz arkadaşlar. Temelden çatıya beton direk, tel çit gibi işlerinize de harfiyat işlerinize de hizmetinizdeyiz arkadaşlar. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.